Herkese merhaba, ben Heraklitos. Yeni bir A F K Journey videosu ile yine karşınızdayım. Ee, bugün arkadaşlar konumuz e, gelecek olan Yama'da tabii ki neler bizi bekliyor, nasıl değişiklikler yapacaklar bu sezon ve a, şeyler, etkinlikler neler olacak, bunları bir size anlatmak istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere on yedi Ocak'ta sezon artık geliyor. Ben de büyük ihtimalle on yedi Ocak Cuma akşamı e, yayın yapmayı planlıyorum. O gün geldiğinde Twins'i direkt e, son noktaya getireceğim. Güzel bir denemeler yaparız arkadaşlar o gün. Sizleri de beklerim yayına. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, core değişiklikleri, sezon modundaki değişiklikleri anlatmışlar. Senin oyunun, senin seçimin. E, gelecek sezonda yeni bir e, ödül sistemi ne geçmeyi planlıyoruz. İsmi de senin oyunun, senin seçimin gibi bir şey olacakmış. Bu size e, favori oyun modunuza odaklanmayı ve oradan daha fazla ödül toplamayı sağlayacakmış. E, çok güzel. Nasıl çalışıyor diyor. We will consolidate rewards from the most game modes over a week of play. E, oynadığınız, oynamak istediğiniz bölümle alakalı, yani oyun moduyla alakalı bütün ödülleri, o hafta bütün ödülleri toplamanızı sağlayacak. E, zamanla daha fazla almanızı sağlayacak. Them through system, this ensures to have a steady flow upgrading resources through the season. Yani düzenli olarak size e, kaynak gelmesini sağlayacakmış. Tam olarak nasıl olduğunu ben anlamadım açıkçası. E, hani tamam, benim oyunum, benim seçimim. Ben bir moda odaklandım, rüyaya odaklandım mesela, nasıl olacak? Neyse, açıklarlar herhalde bunu. Onun dışında her hafta aktif oyuncular bir tane S level, aa çok güzel, bir tane havadan S level kahraman alacağız. Harika. yirmi tane de Hero Exclusive Temporal Essences. Ha, bu sezon biliyorsunuz arkadaşlar, bu özler, yani sarı, kırmızı ve mavi özlerimiz var kahraman ekipmanları geliştirmek için. Bu ekipmanlar için arkadaşlar şeyleri geliyor. Sarıların mesela en çok kullanılan sarı olduğu için ona şey getirmişler. E, kahramana özel versiyonunu getirmişler. Bu Lorsan'la gelecek, zaten göreceksiniz. Sadece Lorsan için geçerli olan sarı öz. Yani onun ekipmanını geliştirilmesi adına. Bu A F K Arena'da da vardı galiba. A F K Journey'de de vardı yanılmıyorsam. Bence güzel bir şey. Bizim kahramanlarımızı daha hızlı geliştirmemizi sağlayacak bir şey. İyi bir şey getiriyorlar. Bu iyi. Look forward to but in version one three two, second update of the new season. Ha, ikinci sezonun ikinci update'te gelecekmiş arkadaşlar. Bu direkt gelmeyecek. Herhalde Lorsan'ı getirecekler işte haftaya cuma. Onunla birlikte bu gelecek. Hani bir deneyecekler nasıl oluyor, nabız yoklayacaklar. Sonraki yamada da bir nokta üç nokta ikide de tam olarak bütün kahramanları getirecekler. Çok iyi. Ee, Clash Front etkinliği harika. Clash Front dediği arkadaşlar çatışma cephesiydi galiba yanılmıyorsam. Ee, hatırlıyorsanız guildler birbirine giriyordu bölgedeki. Ee, ondan sonra işte alanları ele geçirmeye çalışıyorduk. Bunları ele geçirdikçe de puan alıyorduk ve en sonunda da çok güzel ödüller veriyordu. Harika. Bunu bir süredir kitlemişlerdi.
Clash Front is uh, mode we are working on improve. Improve. Aynen, geliştirmek için üstünde çalışıyorlar. Birkaç optimizasyon yapmışlar. Kahraman yerleştirme ve savaş deneyimleriyle alakalı. Bu güzel. These changes will include more balanced reward and promotion demotion rules. Çok iyi. Yani şey, bu kuralları falan biraz değiştirecekler. Promosyonlar vardı biliyorsunuz. Takımınız eğer çalışırsa, çok e, win alırsa promotion alıyordunuz ya da kaybettiğinizde dim, demotion alıyordunuz. Okey, yani bunları da görmüş oluruz. Bunun hakkında çalışıyorlar. İyi. Yani arkadaşlar, ne kadar çok birlik e, etkinliği olursa o kadar çok birlik taşı toplarız. Ne kadar çok birlik taşımız olursa o kadar çok göksel alırız. O yüzden bu tarz etkinliklerin olması, geliştirilmesi harika. Yani bu bizim artımız arkadaşlar. Our goal is to provide engaging experience for the players who enjoy guild modes. Evet, biz çok eğleniyoruz guild modlarından ve çok seviyoruz. Lütfen geliştirin. Teşekkür ederiz. Bu tarz, bu şekilde bizi motive edeceklermiş arkadaşlar. Bence doğru yoldalar. Aynı zamanda uh, we will keep the reward threshold for low to accommodate more casual players. Hmm. Yani gelecek olan ödül cap'ini birazcık daha sınırlı tutacaklarmış. Ensuring they can still plenty of resources from Celestial Hyperjump Pers. Yani evet. Hani şey, göksel alabilmemiz için buraya daha çok hani dahil olsunlar diye insanları pushlayacaklar. Güzel bir şey. Zaten kaçırılmaması gereken bir şey. Eh, once the core gameplay is optimized, we plan to increase the availability of this event. Bence de iyice oturttuktan sonra arkadaşlar bu eventi de düzenli hale getirecekler. Yani bu ne demek oluyor? Daha fazla dediğim gibi Guildstone bence harika. Magic Charm Sources. Aynen. Bir tılsımlar arkadaşlar. Dura'dan aldığımız. In our previous talk with designer episode we share some upcoming optimizations for Dura's Trails. Tamam, doğrudur. Optimizasyon getiriyorlar. Bunlara nazaran neymiş? Charm Essence daha fazla kazanacakmışız ve Nightmare Mode. Oh, okey. E, yeni bir mod geliyor arkadaşlar. Dura sanki zaten zor değildi. Bir de daha da zor bir mod <laughs> eklemişler. Tamam. E, ikinci zorluk modu. Yani benim tahminim bu herhalde Paragonculara. Yani hani Paragon iki üç evresine geçmiş kişiler için geçerli olur. E, bunun olması demek de daha fazla Charm Essence, yani tılsım esansı almamız ve daha hızlı ta- ta- tılsım yapabilmemiz demek. Bu da iyi. E, ama ne kadar zor olacak onu merak <laughs> ediyorum Dura konusunda. Biliyorsunuz Dura Challenge'lar kademe kademe açılıyor. E, yani ilk başta çok zor oluyor. Ondan sonra zamanla kolaylaşıyor. Ama bu Nightmare zorluğunu çok merak ettim nasıl gelecek. Business Simulation Simulation Mode. Okay. Since we officially launched of A F K Journey, we have received a lot of great suggestions about adding a business simulation mode. Okay. Ee, bir sürü öneri almışlar Business Simulation modla alakalı da, yani iş simülasyonu modu nedir tam olarak anlayamadım. We are excited to announce this.
First version expected around the mid-year. Yani bu yılın ortasında çıkacakmış. Daha var arkadaşlar altı ay kadar süre ama nedir bilmiyorum. Be sure to check it out and let us know what you think. Tamam. Şimdi bunlar arkadaşlar geri bildirim formları bize gönderiyorlar ödüllü biliyorsunuz. Oralarda lütfen döşeyin. Fikirlerinizi yazın. Ne hoşunuza gidiyorsa yazın. Ne gitmiyorsa onu da yazın. Mesela her cümlenizin sonuna şey temporal essence'leri, yani zaman özünü arttırın, daha fazla verin yazabilirsiniz. <laughs> Bunun bir zararı olmaz. Köpek gibi ihtiyacımız var biliyorsunuz bunlara. O yüzden hani e, verin ayarı. Belki hoşlarına gider. Çok böyle geri bildirim alırlarsa daha da arttırırlar ki zaten bunları yapmamız sayesinde bu kahramana özel e, zaman özü geliyor. Bence işimize yarar. Reward upgrades and Paragon tier adjustments. Evet, yani kazanç e, upgrade'leri ve Paragonların değişiklikleri. Okay. Balancing the need of players with different purchasing habits has always been challenge. Tabii ki yani balinası var, bunun yunusu var, hamsisi var, e, kurubiçi var, yani küçük kurbağa versiyonu, yani bir sürü farklı versiyonu var arkadaşlar. Tabii ki de herkesi tatmin edemezler. Sonuçta herkesin bütçesi farklı, para ödeyeni var, ödemeyeni var. Bunu da düzgün dengelemeleri lazım. Ee, senin oyunun, senin seçimin alakalı bir şeyler demiş yine. Bunu optimize edeceğiz. Herkes daha fazla ödül alacak. Tamam. Ee, new game your choice system will combine the weekly rewards of Honor Duel. Aha, bu çok güzel arkadaşlar. Bakın mesela burada anlatmış. Senin oyun modunda dediği mesela Honor Duel'da arenayı birleştirecek Onur Düellosuyla, oradan alacağın ödülleri geliştirecek ve sana birlikte verecek. Harika. Yani Onur Düellosu fena bir mod değil. Yani çok sevdiğim söylenemez. Ama ödüller için yapıyorum. Ha bir de on ikinci falanım Onur Düellosu'nda bölgede. Fena da değilim de. Yani öyle gıdıklayan bir etkinlik diyebilirim. Bunu yapmadan da arena ile birlikte ödüllerini almak bence çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ve yani Lilith bunun için. E, Hero Exclusive Temporal Essences will be available at Dream Store. Oh yes, bu harika. Dream Store'a arkadaşlar şeyi koyuyorlar. Temporal Essence koyuyorlar. Yani sarı zaman özünden koyuyorlar. Kahramanı özelinden koyacaklarmış. Yine işimizi görür, harika, çünkü alacak kahraman çok kalmadı. Artık Satrana geliştiriyoruz. Biliyorsunuz Satrana yeni meta. Woohoo! Ee, yakında zaten siz de duyarsınız. Belki zaten konuşuluyordur. Ee, yani burada e, rüya şeyindeki alacağımız kahramanlara özel ya dışında bir de şey Temporal Essence koymaları bence iyi olmuş arkadaşlar. After a thorough decision, we have decided to introduce the following adjustment to rivalry stats. Evet, rivalry stats dedi arkadaşlar, biliyorsunuz artık e, Paragonlara yeni eklenen bir şey. Hatta bütün kahramanlara ekleniyor. Intimidation ve Inspiration for Supreme Plus Celestial and Hypogean. Göksel kahramanlara bu Paragon olmadan direkt geliyor. Yani olağanüstü artı yaptığınız zaman Intimidation ve Inspiration talentları yani skill'leri diyeyim direkt olarak kahramana geliyor. Bunlar damage reduce, yani alacağı deme, e, hasarı düşürme ve yapacağı hasarı arttırma gibi düşünün. Bunlar Paragon'da geliyor normalde ama Göksellere Paragon'dan önce gelecek. E, normal kahramanlara Paragon yaptığınızda gelecek.
Bunları arkadaşlar şimdi bütün detayına burada yazana girmeden ayaküstü söyleyeyim. İlk başta bayağı abarttılar. İşte otuz Intimidation, otuz Inspiration, diğerlerinden de işte iyileştirmeymiş, dama, e, hasar almayı azaltmaymış vesaireymiş, heal azaltmaymış. Bunları da altı şey onar veriyordu. Bu abartı oldu arkadaşlar. Çünkü deneme yaptılar açılan e, test serverında. Hani Paragon dört olan bir adamı sen Paragon iki ile bile yenme ihtimalin yoktu yani. O yüzden baktılar böyle olmuyor. Bunu geri çektiler. Şimdi birazcık daha azalttılar. Çok daha iyi oldu. Ee, şimdi en azından hani free to play arkadaşlar için, yani bizim için, işte Yunuslar için falan fena olmadı. Biz çünkü daha Yunus'uz arkadaşlar. Ben de balina değilim. Ee, Yunus'um. O yüzden hani bizim için iyi oldu. Yoksa biz arada kaynayacaktık ve oyundan çok soğuturdu yani. Şimdi birazcık daha insancıl olmuş. İyi oldu. Ee, you will be able to increase rivalry stats Supreme Plus, but the boost stats of dört will be on the same level as Paragon artı dört. Tamam, yani onun dışında çok bir değişiklik yok. Ama bu Rivalry Stats P V P'yi çok değiştirecek arkadaşlar. Ee, çünkü biliyorsunuz yani bir damage reduce, damage de taken, işte aldığını art, yaptığını arttırması falan arenada bizim en çok aradığımız şey. Bu da zaten full arena için. Bilmiyorum, şimdi oyun birleştirme modu geliyor. Rivalry modla alakalı farklı şeyler ekliyorlar. Yani gidişat güzel gibi. Sadece umarım bu Rivalry Stat mevzusu bizi oyundan soğutmaz arkadaşlar. Onu ben çok merak ediyorum. Yani inşallah dengeli olur. Daha fazla detay vermek gerekirse, Rivalry stats provided by Paragon tiers are not equally beneficial for all heroes. Evet, herkese eşit de şey yapmıyor yani, dengelemiyor. E, eşit gücü vermiyor. Örnek vermek gerekirse Damien ve Smokey'de minimal improvements from these upgrades as a result. For instance, heroes like Damien and Smokey and Murky see minimal, minimal improvement from these upgrades. Evet, bunlar zaten minimal derecede güçleniyorlar. Sonuç olarak difficulty of advancing their Paragon tier does not align with the benefits they gain. Evet, yani onları Paragon yapma zorluğuyla aldıkları benefit aynı değil. Yani bunun karşılığında aynı özelliği almıyorlar. Bunu bu imba, imbalance'tan ayarsız bir şey. Bunun için two yeni ekledik. Intimidate. Aa, aynen anladım. Enabling Sport Heroes benefit more rivalry stat. Anladım. Okey. Hani bunu bu yüzden ekledik kafasına girmişler. Yani rivalry stats'ı koyuyoruz ama hani bu yüzden koyuyoruz. Çünkü herkes aynı e, gücü almıyordu buradan. Bu sayede dengelemiş olacağız diyorlar. Pekala, görelim arkadaşlar. Heroes from Celestial and Hypogean factions are harder to proceed. Evet, almamız çok zor gerçekten ve çok daha fazla resources istiyorlar. Inspiration stats, the impact of the tier gaps on arena and other competitive gameplay even more pronounced. Evet, yani olması lazımdı. Çünkü göksellerin bir manası kalmıyordu yani açıkçası. Ee, <laughs> yani ben çok ağlıyorum biliyorum ama şey, şeyden Scar'dan sebep. Scarlet'ı güçlendirin ula, <laughs> yoksa sıfırlayacağım gerçekten. Bir şansım olsa yani. üç. E, off-season period and season duration optimization. Alright, hadi bakalım. We have heard some of the off-season four month duration feel too long. dört ay şey duyum aldık ki diyorlar dört aylık sezon çok uzun oluyormuş. Bunun için biz de şöyle bir plan yapalım diyorlar. Okey.
Minimum number of the days server must be. Ha, server hikayeye başladıktan sonra arkadaşlar, e, önceden bu kırk gündü. kırk günde ana hikayeyi oynadıktan sonra e, şeye geçiyordunuz. Sezona geçiş yapıyordunuz. Şimdi bunu otuz beş güne düşürmüşler. Peki e, bence iyi. Ne kadar hızlı geçerseniz sezonu o kadar iyi. We plan to divide each season into three interconnected phases. Each this lasting thirty-five days. Tamam. Bir dakika. Interconnected phases, each lasting thirty-five plus one pre-season phase, all within the four months seasons. Allah Allah, bunu tam anlamadım. We plan to bir sezonu üçe böl Ha, bir sezonu üç bölüme ayıracaklar. Her bölüm otuz beş günlük bir periyotta çıkacak. Anladım. İlk versiyon bir nokta üç nokta bir mesela çıkacak. otuz beş gün o sürecek. Sonra bir nokta üç nokta iki gelecek. otuz beş gün sonra bir nokta üç nokta üç gelecek gibi böyle bir cycle yapmayı planlıyorlar. Böylelikle structure aynen, yani genel anlamda böyle yapmayı planlıyorlarmış. Evet, sezon uzun. Bence hani son bir ayı boş geçiyor. Zaten yeni bir şeyler ekleyerek bunları bölerlerse bence güzel olabilir. Bilemedim. Göreceğiz arkadaşlar. Bu da biraz soru işareti ama kötü bir şey değil en nihayetinde. Oyunu geliştirmek adına bir şeyler yapıyorlar. Güzel. We'll be testing this new upcoming season. Ha, bu sezon zaten bunu deneyeceklermiş. Görecekmişiz. Hani üstümüzde deneme yanılma A B testing yapacaklar. Devam ki. Yapsınlar. Biz de bunu istiyoruz zaten. That's it for the episode. Daha ne olsun zaten. Bence güzel bir başlangıç arkadaşlar. Güzel şeyler yapıyorlar. Ee, bizi bekleyen yeni etkinlikleri görelim şimdi de. Bakalım bu yeni patch ile birlikte neler geliyor. Snow Spire Gift. Tamam. Bu login ödülleri arkadaşlar. Giriş ödülleri. yedi gün arka arkaya girdiğinizde size bu ödülleri veriyor. Ve yedinci günde de kutu veriyor. Kutudan da Ludo'su, Lili'si, Alsa'sı, Vala'sı çıkıyor. Hangine ihtiyacınız varsa bunu alırsınız. Tabii ki hiç kimse iki bin beş yüz almasın. Ee, kesinlikle buradan alacağınız herhangi bir karakter iki bin beş yüz elmastan daha önemli. O yüzden yani ben şahsen Lily alırım. Yani Paragon olur vesaire olur. Lily'ye ihtiyaç olur. Lily olur ya da Ludo olur burada arkadaşlar. Hepsi de işe yarayacak karakterler. Vala bile olabilir, Alsa da olabilir. Bakın ne ihtiyacınız varsa ona göre alırsınız. Lorsan Rate Up gelecek. Aynen on yedisinde biliyorsunuz direkt sezon açılır açılmaz hem Lorsan geliyor hem ikizler geliyor. İkisine birden, e, şey yapacak. Başladı, e, Lorsan, e, şeyde Rate Up'ta verecek. Yani tırmanışta çıkacak. E, on yedi Ocak'ta çıkacak. yirmi bir gün kalacakmış arkadaşlar. Yani altı Şubat'a kadar devam edecek. S seviye bir kahraman. Standart S level bir kahraman olarak gelecek diyor. Üçüncüsü on yedi Ocak itibariyle otuz Ocak'a kadar arkadaşlar Wind Whisperer, e, rüzgara üfleyen çocuklar etkinliği gelecek. Lorsan'a özel aynen Temporal Essence bununla geliyor. Bu bir ilk aşaması arkadaşlar. Ve bize bedava Lorsan veriyor. En sevdiğim beleş kahraman arkadaşlar. Süper. Bu güzel bir şey.
dörde geliyorum. Rate Up Valka Kalan. Hadi bakalım. Ee, unlock after thirty all heroes recruitment. E, aynen tırmanışın nasıl olduğunu söylüyor arkadaşlar. otuz tane işte e, şey yaptığınızda, genel çağrı yaptığınızda zaten tırmanış açılıyor. Valka'yı arkadaşlar otuzunda, yani Lorsan biter bitmez getiriyorlar. otuz Ocak'ta gelecek. on dokuz Şubat'a kadar kalacak. Kalınsa on üç Şubat'ta gelecek. beş Mart'a kadar kalacak. Kalınını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Daha izlemedim ama Valka güzel bir şeye benziyor. Ee, bunu zaten ben hepsini yapıyorum ama size de Valka'ya biriktirmenizi öneririm. Lorsan'dan emin değilim ama Lorsan da fena bir kahraman değildi A F K, e, A F K Arena'da. Burada nasıl olur bilmiyorum. Bir görelim. Ben yapacağım, bekleyin. Söylerim size. Onun dışında Valka arkadaşlar aldığım duyumlara göre güzel bir kahraman olacak. Bunu da hani deneyebilirsiniz, biriktirebilirsiniz. Primal Lord canım gel. Ee, begins on day sixteen after all servers enters the season and ends after the Primal Lord is killed. Yani sezon başladıktan on altı gün sonra gelecekmiş arkadaşlar. Tabii ki haritada geliyor biliyorsunuz. Genelde gelen koca bir haritada yedi tane ayrı bölüm falan oluyor. Primal Lord'u da dördüncü bölüme koyuyorlar. Ee, yani oraya kadar ilerleyeceğiz de açacağız da vesaire derken normal herhalde on altı günde çıkmaları iyidir. Çok güzel geliyor. otuz beş davet. on, az olmuş bu yani. on tane zaman özü veriyor ama neyse. doksan tane de bundan. Çok iyi arkadaşlar. Hiç gözü. Not bad. Ee, Emberlight Revelry available after unlocking Arena. Arena'da bir etkinlik. Ee, yirmi yedi Ocak'ta gelecek. on altı Şubat'a kadar kalacak arkadaşlar. The Annual Emberlight Festival Empires. Dive into the new story and new generous rewards. Okay. Yani bu Oo, çok güzel şeyler veriyor ya. yirmi tane arkadaşlar. yirmi küre veriyor. Oo. Ne etkinliğiymiş bu acaba? Arenada bir etkinlik herhalde. Belli bir sayıda arena savaşı yap, sana ödül vereceğiz gibi bir şey bu benim anladığım kadarıyla. Harika ödüller. Harika. Çok güzel. Astral Fair. Aynen, bu Astral Fair zaten bildiğimiz bu fuar etkinliği gibi gidiyorduk orada. Yok hopla zıpla sorulara cevap ver falan. Farklı farklı etkinlikler var. Onu yine açacaklar. altı Şubat'ta başlıyormuş arkadaşlar. on altı Şubat'a kadar devam edecek. Etkinliklere dahil olduğunuz zaman Astral Store'dan da yine e, kürelerimizi, davet mektuplarımızı çekebiliyoruz. Harika. Reverie Blooms. Unlock after completing the Tutorials Quest. Tutorials zaten sezona geçmek için olan quest'imiz, onu tamamladıktan sonra gelecek. Ki zaten yapacağız. on üç Şubat'ta geliyor. on dokuz Şubat'a kadar altı günlük bir şey arkadaşlar. Kısa sürüyor ama üç bin elmas. Ah, bereket versin. on beş tane de tırmanış mektubu. Bence gayet güzel. Hero Drills e, yine geliyor arkadaşlar. Bu zaten sürekli geliyor biliyorsunuz. Ee, bir kahraman seçip işte sekiz mod, zorluk modlarında öldürüyoruz. Sonra öteki sayfa bir hafta sonra da diğer şey açılıyor. Yine öldürüyoruz gibi. Aynen bunu yine getiriyorlar. on yedi Ocak'ta yeni sezonun direkt Hero Drills ile başlayacağız. yirmi altısına kadar sürecek. Bu da yine dokuz gün on günlük bir etkinlik. Güzel.
Crystal Clash harika. Ee, bu biliyorsunuz zaten Kristal Savaşları. Ee, on Şubat'la on dokuz Şubat arasında After Unlock Dark Forest üç, yani e, en basic haritayı açtıktan sonra direkt sizde de açılacak arkadaşlar. Ana hikayede de olsanız, e, sezonda da olsanız herhalde direkt geliyor. Okey. Bunu da biliyoruz. Ödülleri yine iyi. Küre yedi tane vermiş. Niye yedi tane? on değil yani. Hani üç tane daha versen ne olacak? Exploration, Explore the New Season Map. Evet, yeni gelecek harita arkadaşlar. Haritanın üstünde biliyorsunuz zaten bir sürü moblar oluyor. Onları öldürüyoruz vesaire derken bize de buradan totalde dokuz bin beş yüzden fazla elmas, bir sürü davet mektubu, bir sürü, bir sürü umarım bir <laughs> tane gibi görünüyor burada ama otuz altı, e, destansı veriyorsa bundan da herhalde bir yetmiş tane falan veriyordur diye tahmin ediyorum. yetmiş belki abartı olur. elli olsun. Sizin güzel hatırınız için altmış olsun diyelim. Bilmiyorum artık nasıl olur. Ee, yeni haritaları gelince göreceğiz zaten. Diğer modlar. Season Handbook. Handbook zaten arkadaşlar sezonda hani görevleri yaptıkça, ilerledikçe aldığımız şeylerdi. Sezon bileti yine geliyor. Çok güzel. İlk ay alacağımız ödüller bunlarmış. Totalde alacağımız ödüller bunlarmış. Vallahi arkadaşlar çok güzel görünüyor ödüller. Harika. yirmi dört toplamda destansı, beş binin üzerinde şey elmas. Ee, A F K stage'lerde de arkadaşlar yine ilerlerken alacağımız ödüller. yüz, totalde yüz seksenden fazla davet mektubu, on iki bin kadar elmas. Çok iyi arkadaşlar. Ee, Season Dream Realm. Yeni Dream Realm'de arkadaşlar yine yeni şeyler, kahraman şeyler olacak, bosslar olacak. Ee, ha, belli aslında hangileri geleceği de onlar bir gelsin, ben zaten videolarını yapacağım tek tek hepsinin, oradan takip edersiniz. Ee, nasıl vurduğumuzu. Bu abla da ilk insan şeklinde olan bir boss olarak geliyor. Bakalım, ben de merak ediyorum ne olduğuna. Niye üçten dörde değil de yediye zıplamış? Neyse, dörde gelelim. Season Legend, Legend Trials. Zaten bu arkadaşlar biliyorsunuz kule, taraf kulesi. Orada yine çıkacağız. yüz seksen, altmış, yirmi dört. Burayı arttırmamışlar galiba. Ha, totalde böyle. Yo, yine aynı gibi. Bir tık arttırmışlar sanırsam arkadaşlar bunu. Fena değil, iyi. Ee, beşinci Supreme Arena aynen. Bu zaten sıfırlandığı için. Bakalım yeni bölge neresi gelecek? En heyecanlı bölüm bu. Bölgede kimler kimlere denk gelecek? Belki de çok yakınsak birbirimize denk geleceğiz arkadaşlar. Bakalım göreceğiz nasıl olacak. Ama aynı serverda olursak harika olur. Birbirimize destek çıkarız. Ee, başkalarına saldırırız, düşürürüz, yerlerine oynarız. Burada arkadaşlar işte Türk'ün gücünü gösteririz. Öyle birbirimizi vurmayız diye ümit ediyorum. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Vuranı da vururlar yani. Herkes rahat olsun. Ee, altıya geçelim. Heroic Gauntlet. Burada yine arkadaşlar kahramanlık şeyiydi galiba ya. Yani yine gelen standart kahramanlık meydan okuması gibi. Aynen on taneye üç yüz. Ona da okey. Bu da standart yine aynı etkinliğimiz. Guild Supremacy. Bu da bence ha-, güzel bir etkinlik. Çok bir şey yok ama Guildstone veren her şeye bayılıyorum. <laughs> Bence güzel. Battle Drills yine aynı şekilde. Hani bu e, tatbikat alanı. Bu da yine açacaklar. Yani standart şeyler geliyor. Harika. Son olarak da kodumuz arkadaşlar. Bunu zaten almışsınızdır. beş tane Epic Invite Letter veriyor. Bunu da zaten açıklamalara yazacağım. E, Redemption Code Period now through February ninth. dokuz Şubat'a kadar. Okey. Teşekkür ediyoruz A F K Journey Team. Şimdi genel anlamda gelecek olan etkinlikler, ödüller arkadaşlar bence harika. Oyun hakkında gidişat ve yapmak istedikleri bence güzel. Ödülleri de arttırıyorlar. Ee, tabii ki daha fazla kahraman geliyor. Bu hani çok fazla kahraman olması biraz kafa karıştırıyor, can sıkıyor ama başka türlü de oyunu canlı tutamazlar. O yüzden bence güzel. Ee, gittikleri yön de güzel. O, e, oyun keyif veriyor. E bakalım arkadaşlar artık yeni sezon geldiğinde neler yapıyor olacağız. Bahsetmiş olduğum gibi yeni sezonun ilk gününde e, yayın yapmayı planlıyorum bir aksilik çıkmazsa. Onun dışında biliyorsunuz ki Discord serverımız var. Hepinizi beklerim. Discord serverımızda her gün güncel olarak bütün etkinliklerle alakalı, modlarla alakalı e, takımlar paylaşılıyor. Arenada takıl, arenada sorun yaşıyorsanız takımlarınıza to- işte bakıyoruz, yardımcı oluyoruz. Yani Discord server'ın size çok faydası olur. Gelmenizi öneririm. E, onun dışında da oyun içinde zaten denk geliyoruz. Bir şey olursa dürtersiniz. Her türlü kahraman da atarız, yardımcı da oluruz. E, başka bir videoda tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.